Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ın gönderdiği her peygamber ümmetini onlarla korkuttu. Onunla korkuttu. Nuh Aleyhisselam ümmetini onunla korkuttu. Ondan sonra gelen peygamberler de korkuttular. O sizin aranızdan çıkacak, onun hali sizden gizli kalmayacak. Rabbinizin tek gözlü olmadığı size gizli değildir. O ise sağ gözü kör birisidir. Onun gözü dışı fırlamış üzüm tanesi gibidir. Buhari ve Müslim hadisi. Ben de sizi korkutuyorum ey Müslümanlar. Deccal'in fitnesi kadar büyük olduğu halde Resulullah Efendimizin bu sapıtıcı imamları ondan daha beter ve ondan daha tehlikeli saymıştır. Bunlar insanın imanıyla oynarlar. Bunlar Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a çağırmazlar. Bunlar Hazreti Kur'an'a çağırmazlar. Kendi nefislerine ve kendi ilahlarına. Bunların derdi paralar ve kadınlardır. Bismillahirrahmanirrahim. La ename min gayri deccali ehfafu aleykum mined deccali fakila ve ma zalike fakale minel eimmetil mudallin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Size, sizin için Deccal'den daha çok Deccal olmayanlardan korkuyorum. Onlar kimlerdir ya Resulallah? Saptırıcı imamlardır. Ahmet bin Hanbel'in hadisi. Niçin Deccal'den daha korkunç ve daha tehlikeli bu saptırıcı imamlar? Deccallerin işaretleri bellidir. Doğrudan doğruya Allah'lık davası çıkacak. Kamil iman sahipleri hiçbir zaman ona aldanmaz, tuzağına düşmez. Dikkat ederseniz ancak kamil iman sahiplerinin aldanmayacağına işaret ediliyor büyükler. Kamil iman sahipleri kimler? İhlaslı amel eden insanlar. Her din ne yazık ki bir takım tarikat ehli demeyelim bunlara, saptırıcı önderler. İslam'ın düşmanıdır bunlar. Her hakiki Müslüman da dini İslam'ı parçalamak, kurdukları cemiyeti ayakta tutmak isteyen bu bölücüler düşmandırlar. Kim bir nura karşı geliyorsa bilin ki o dinden çıkmıştır. Kim ki ilahi hükümlere karşı geliyorsa o kafirin ta önde gidenidir. Bu zamanda faiz, bu zamanda değil tüm zamanlarda faiz nedir? Haramdır. Ama bir kişi faiz helaldir diyorsa o yoldan çıkmıştır. Hazreti Ali Keremallahu Veçhe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey haber verdiğinde onu bir hakikat olarak kabul ederiz. Onun dilinden yalan uydurmaktansa gökten düşerek ölmem bana daha hoş ve sevimli olur gelir. Ancak harp gibi hayırlı bir hile olursa onun için söyleyeceğim sözler müstesnadır. Çünkü harp hiledir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kulağımla duydum. Şöyle buyurdular. Çok dikkatli dinleyelim bu hadisi. Bir sanki mucize, sanki bu asrı anlatıyor. Buhari'nin Tecrid-i Sarih'te geçiyor. Yeti fi ahari zamani kavmun hudasaul <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esnani sufaha ul ahlami. Ahir zamanda yaşları küçük, tecrübeleri kıt, aklını kötüye kullanan bir zümre yetişecektir. Onlar iyiler gibi peygamberin tebligatından, ayet ve hadisten bahsedeceklerdir. Fakat onlar tıpkı okun hedefi delip geçtiği gibi İslam'dan hemen çıkıvereceklerdir. İmanları boğazlarından ileri geçmez. Siz onlara nerede rast gelirseniz hemen öldürünüz. Zira bunları öldürene kıyamet gününde sevap vardır. Sizin aranızda öyle zümreler türeyecektir ki siz onların namazları yanında kendi namazlarınızı, oruçlarınızın yanında kendi oruçlarınızı, iyi işleri yanında kendi iyi işlerinizi küçük göreceksiniz. Yani onların yaptıkları işler dıştan sizinkilerden üstün gibi görünecektir. Onlar Kur'an da okuyacaklardır. Fakat Kur'an'ın feyzi onların boğazlarından aşağı geçmeyecektir. Yalnız dilde kalacaktır. Nitekim onlar okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkacaklardır. Okun sahibi avı delip geçen okunun demirine bakar. Kana benzer bir şey göremez. Sonra ağaç kısmına bakar. Bir şey göremez. Yelesine bakar. Ona da kan izi göremez. Daha sonra acaba avı dokunmadı mı şüphesiyle klişe veya fok denilen çatal yerine bakar da orada da bir iz göremez. Buhari Tecrid-i Sarih bin yedi yüz seksen üç. Din, Kur'an, bu sapıtıcıların hepsi bu gaye için çalıştılar. Gizli veya aşikar olarak Allahu Teala bunların iç yüzünü şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne ferrekû dînehum fekânû şiyâen lestu minhum fi şey'in innemâ emra emartu emerhum ilallahi sümme yunebbi'uhum bimâ kânû yef'elûn. Fırka fırka olup dinlerini parça parça edenlerle senin hiçbir ilgin yoktur. Onların işi Allah'a kalmıştır. Sonra o yaptıklarını kendilerine haber verecektir. Bunların bir kısmı kendini Mehdi ilan ediyor.
Bir kısmı ben gavsım diyor. Bir kısmı faizi helal görüyor. Bir kısmı dini dünyaya alet ederek şöhret elde etmek ve para toplamakla kendini kendilerine küfür diyarında İslam hilafeti kurma sevdasına düşüyorlar ve şeytanın maskarası oluyorlar. Hülasa sapıtıcı imamlar ahir zaman uleması olsun. Bütün bunlar İslam'a cephe aldılar. Onu yıkmak için kurdukları dinlerini ayakta tutmak için Allahu Teala'nın hükümlerini arkaya attılar. Hükümsüz hale getirmeye çalıştılar. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri ey selefi alimleri diye hitap eden hitabeleri var. Orada